Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün Shakhriyar ve Vidit arasındaki bir maçını analiz edeceğiz. Bu maç iki bin yirmi bir Dünya Hızlı ve Yıldırım Satranç, Satranç Şampiyonası'nda oynandı. Gördüğümüz gibi beyaz taşlarla Shakhriyar oynuyor. D dört oynadı. Kabul edilmeyen vezir gambiti. Yani siyah ya da fil E yedi ya da fil B dört oynayabilir. C beş oynadı siyah. Yani Tarraş mı olacak, başka bir şey mi olacak? Adını bilmiyorum. Yani siyah E D beş alsaydı Tarraş olurdu ama şimdi yani böyle karışık bir a, açılış oldu. Yani siyahın izole bir piyonu var D beşte. Yani zayıf bir piyon. Yani siyahın üç piyon adası var. Beyazın iki piyon adası var. Beyaz için daha yani faydalı e, bir durum. Ama yani siyahın taşları aktif olabilir. Mesela at C altı siyah oynayabilir. Fil G dört, kale C sekiz ve beyaz e, izin verirse yani siyah kesinlikle zayıf piyondan kurtulmak ister, yani D beş D dört oynayarak. Ama o kadar kolay değil. Niye? Çünkü beyaz D dörtteki kareyi iyice kontrol ediyor. E, vezir D bir. Ondan sonra beyaz ne istiyor? Yani kısa rok düşünüyorum. E, kale C bir, belki at B beş, at D dört. E, D dörtteki kareyi kontrol e, etmek için. E, fil E altı, yani siyah gelişmesini devam ediyor. Yani fil başka bir yere gitseydi belki beyaz yani fil F altı at D beş oynayabilirdi. O yüzden siyah piyonu korudu fille. Kısa rok mantıklı. Yani ondan sonra dediğim gibi yani at B beş, at D dört ya da hemen at D dört beyaz oynamak ister. Önce A üç, yani ilginç. Yani bilmiyorum siyah bir şey yapmak istiyor muydu, istemiyordu. Sanki yani siyah ne at, ne at B dört ne fil B dört oynamak istemiyordu. Ama Shakhriyar böyle profilaktik bir hamle yaptı. Yani siyah düşünüyor. Yani genel olarak beyazla oynamak biraz daha kolay. Niye? Çünkü beyazın piyon zinciri daha iyi. Ama genel olarak pozisyon eşit olmalı ya, ya da eşite çok e, yakın. At E dört, yani mantıklı, siyah taşlarını değiştirmek istiyor. Çok sağlam oynuyor Vidit bu maçta. Fil yedi mantıklı. Artık um, um, siyahın kötü fil var E altıda. Niye kötü? Yani pasif bir fil çünkü sadece kendi piyonlara bakıyor. At E yedi oynadı siyah. Beyaz D dörtteki kareyi iyice kontrol ediyor. Ama siyah at C üç almak istiyor önümüzdeki hamlede ve beyazın piyon zinciri kötü olacak. Beyaz ona karşı bir şey yapmalı. Kale C bir yeterince yani, e, bir iş yapmıyor. Niye? Çünkü siyah at C üç, kale C üç, kale C üç alacak ve B C üçten sonra beyaz, beyazın piyonu zayıf kalır. Shakhriyar E dörtte aldı. Artık siyahın um, izole piyonu yok. E, genel olarak piyon zinciri eşit. Ama beyazla oynamak biraz daha kolay. Niye? Çünkü beyazın atı D dörtte çok iyi kalıyor merkezde. Um, fil D beş mantıklı. Uh, Şimdi vezir A dört, yani kale vezir D iki oynadı beyaz. Yani bir şey vezirle beyaz yapmak zorundaydı. Ondan sonra kale A C bir, kale F D bir oynamak istiyor. Yani vezir B altı da mantıklı. Siyah kale F D sekiz oynamak istiyor. Kale A C bir mantıklı. Yani durum bence tamamen eşit. Dediğim gibi beyazla oynamak belki biraz daha zevkli ama yani berabere olmalı. Kale C bir oldu. Kale D sekiz oynuyor siyah. Artık hem beyazın hem siyahın taşları oynuyor. Ne beyazın ne siyahın zayıflıkları yok. Yani bakalım. Ben burada H üç belki oynardım. Yani emin değilim. İşte profilaktik bir hamle. Mat uy uyumak için. Um, ondan sonra yani beyaz ne yapabilir? H üç oynadı Shakhriyar. Yani mantıklı. Ondan sonra belki kale C üç, vezir C iki. Ama siyah at C altı oynamak ister. Aynen öyle. Bence çok mantıklı bir hamle yaptı Vidit. Yani beyazın en iyi taşını değiştirmek istiyor. Um, bakalım Shakhriyar ne yapıyor? Aldı. Tamam. Yani fil C altı sanki siyah almak ister. Yani B C altı çok çirkin olur. Çünkü piyon zinciri kötü olur. Vezir C üç. Yani durum tamamen yani eşit. Be beyazla belki oynamak hala biraz daha zevkli. Niye? Çünkü siyahın fili biraz pasif. Yani kendi piyonlara bakıyor. B yedideki piyona, E dörtteki piyona. Um, ama onun dışında siyahın hiçbir problem yok. Yani kale aktif kalıyor D sekizde. Vezir aktif B altıda. Fil B beş. Bahsettiğimiz gibi siyahın pasif fili var. Vidit o filden kurtulmak istiyor. Um, yani fil G dört yani çirkin görünüyor. Bilmiyorum. Bakalım ne yapacak. Yaptı bunu. Yaptı Shakhriyar bu hamle. Yani kazanmak istiyor. Ama şimdi yani siyahın fili belki D üçe gidebilir. Gitmedi. Değiştirmek istiyor. Çok uh, sağlam oynuyor Vidit. Yani şimdi E ikiye giderse Shakhriyar, fil B beş siyah yine oynar. Yani beyaz ona karşı bir şey yapmalı. Um, Aldı sonunda. Kale D yedi, vezir C sekiz şah ya da vezir E beş. Ondan sonra kale C sekiz şah, vezir E dört. Ee, beyazın biraz baskısı var. Taşlar biraz daha aktif. Yani mesela vezir E beşte E dörtteki piyonu saldırıyor. Kale C sekize girmek istiyor. Ee, yani siyahın hala e, iyi hamleleri bulmak lazım ve saate bakarsak e, Şahriyar'ın bir dakika daha var. Yani çok fark sanki yok ama unutmayalım bu Blitz maçında oynandı. Blitz maçında bir dakika fark çok büyük bir şey. Hem de dediğim gibi beyazla oynamak daha zevkli. Vidit'in çok zaman yok. Değiştirmek istiyor. Yani mantıklı. Yani hiçbir şey uymamak için. Şimdi yani beyaz ne yapabilir? Alabilir. Ondan sonra kale C dört sanki o kadar kolay değil. Siyah kale D bir şah, kale D iki oynayacak. Ve yani hem B ikideki piyonu hem F ikideki piyonu saldıracak. Bakalım. Belki beyaz alabilir. Kale C iki biraz pasif. Şah H iki, şah G üç, şah F dört düşünüyordum ama büyük ihtimalle mümkün olmayacak. Siyah G beş oynayabilir, şah F yedi öyle bir şey. Önce şah yapıyor. Kale H yedi. Şimdi aldı. En azından siyahın şahı merkezden uzağa gitti. Belki şimdi bir şey bulacak. Kale E sekiz, kale D altı mı oynayacak? Ondan sonra kale E yedi var. Aa, bakalım Shakhriyar ne bulacak? G dört. Bir şey yapmıyor. Şah G iki, şah G üç oynamak istiyor. Um, yani hala beyazla oynamak daha kolay. Bence uh, objektif olarak berabere olmalı. Ama saate bakarsak uh, Şahriyar'ın bir avantajı var. Siyah, siyahın düşünmek için hiçbir zamanı yok. Kale D iki. Ee, şimdi ne yapıyor Shakhriyar? Aldı piyonu. Beyazın bir piyonu daha var. Ama siyahın kalesi aktif. Bence hala yani objektif olarak berabere olmalı ama pratik bir maçında özellikle Blitz'te yapmak yani o kadar o kadar kolay değil. Bakalım. Kale A dört. Yani sanki siyah alabilir. Ondan sonra B, B altıdaki piyonu A piyonu için e, değiştirebilir. B dört oynayarak ve dört üçe karşı objektif olarak berabere olmalı. Şah G üç, kale A iki, siyah B dört oynamak istiyor. B dört mümkün değil çünkü A B dört beyazın piyonu kaleyi savunacak. Geri gitti. Siyah hala B dört oynamak istiyor. Niye? Çünkü biliyor dört üçe karşı normalde berabere. Ama dediğim gibi siyahın zamanı yok düşünmek için aldı. Niye? Beyaz H beş kale H yedi oynamak istiyordu. Artık siyahın piyon zinciri daha kötü. İki piyon adası var. Beyazın sadece bir piyon adası var. Yani bu durum biraz için gayet faydalı. Yani evet üç ikiye karşı ama siyahın iki piyon adası var. Siyahın E altıdaki piyon G beşte olsaydı berabere olurdu.
Ya da diyelim F altı G beş piyon, piyonları olur, olsaydı. Ama piyonlar kendilerini e, korumuyor. Belki beyaz e, bir şey yapabilir. Adım adım pozisyonu geliştiriyor Shakhriyar. Kaleci bir, kaleci altı oynamak istiyor. F beş bir e, tehdit var. O yüzden şah F yedi. Ama hala F beş ve artık beyazın iki e, geçer piyonu var. Bu durum kazanç beyaz için. Şah F dört, kale H beş, E dört beyaz oynayacak. Ee, ve yani bu kadar görüyoruz. Siyah objektif e, olarak um, eşit maçını kaybetti. Niye? Çünkü yani e, zaman olarak e, geride kaldı. E, düşünüyoruz yani terk edecek siyah ve siyah terk etti. Güzel bir maç oynadı Shakhriyar. Yani bütün maçını e, bütün maçında baskısı vardı ve yani sonunda Vidit bir e, hata yaptı. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz.